Bir biberin yolculuğu, sabahın erken saatlerinde pazarda bir tezgahın üstünde güneşin ilk ışıklarıyla parlayan yeşil biberler birbirine fısıldaşıyordu. Aralarından biri, en parlak ve tombul olanı, birden annesinin eli gibi yumuşak bir elin dokunuşunu hissetti. "Tam dolmalık," dedi kadın gülümseyerek. İşte o anda biberin serüveni başladı. Eve geldiğinde mutfağın mis gibi kokusu karşıladı onu. Pirinç, soğan, nane, kuş üzümü ve tarçın bir araya geldi. Tencerede sessizce tanıştılar. Zeytinyağı ışık gibi parlayarak hepsinin üstüne döküldü. Kaşıkla karıştırıldıkça iç harcı yaz güneşi gibi içten içe ısındı. Sıra geldi biberlerin içinin doldurulmasına. Her birinin içine sevgiyle, dikkatle o harçtan kondu. Üstlerine minik domates kapakları oturtuldu. Sanki başlarına minik kırmızı şapkalar giymişlerdi. Sonra geniş bir tencereye dizildiler sırt sırta, kardeşçe. Üzerlerine bir tabak kapandı, suyu ve biraz daha zeytinyağı eklendi. Ocak yakıldı. Yavaş yavaş fokurdamaya başlayınca mutfakta büyülü bir koku yayıldı. Nane, soğan, pirinç ve zeytinyağının dostluğu. Bir saat kadar sonra biberlerin rengi biraz solmuş ama içleri pişmiş, tatları olgunlaşmıştı. Soğumaya bırakıldılar. Zeytinyağlı yemeklerin en güzel sırrı buydu zaten. Sabır. Soğudukça güzelleşir, dinlendikçe derinleşirdi lezzeti. Akşamüstü sofrada bir tabakta yanına limon dilimiyle servis edildi. Üzerine son kez zeytinyağı gezdirildi. Ve ilk lokma ağza atıldığında biber dolması içinden fısıldadı. "Yolculuğum tamamlandı. Afiyet olsun."
Arkandan sana neler der? Ye bu dolmadan, akşam geç olmadan. Patlıcan biber dolma dışını yemezsen arkandan sana neler der?